İyi insan derdini gönülden kabul eder. Derdini şikayet anlamında değil, şikayet tevazuda kalır. Ben yani çeviriyorum ya, kelimeyi aynı kullanıyorum. Hani konuşur ama tevazu içinde konuşur. Şikayet anlamında değil. O kalplerde Allahu Teala daha şad olur. Yani Allahu Teala onun kalbinde daha da yeşerir diyor. Yeşerir. Böyleleri de dolaşır. Yeryüzü onlara mescittir. Lakin her mescitten de tat alamazlar. Çünkü aradıkları tat vardır. O tadı arayan burada bulur diyor. Anladın mı? Anlatayım bakalım. Allah razı olsun. Yok yani ben biraz yarım yamalak çeviriyorum ama demek istediği şuydu.
Yok yok, Allah razı olsun. Yeter yeter.
Diyor ki bir kul diyor derdini diyor şikayet etmezse, derdini şikayet anlamında değil ama sorana söylüyor ama şikayet etmiyorsun diyor. Onun kalbinde Allahu Teala yeşerir. Yani itikadı daha da artar. İtikadı artınca diyor bu sefer yeryüzünde Allahu Teala'yı arar. Yani arardaki maksat kaybetmedi şey. Her şeyde Allahu Teala'yı görüyor. Yani daha mülayim oldu. Böyle olunca diyor mescitlerde Allahu Teala'yı arar mesela. Burada da şunu anlıyorum. Bir camiye gitti. Bir X cami. Oradan feyiz bereket alamadı mesela. Cami ama. Ama bazı bir yere gitti. Balde. Bu şu demek oluyor. Camiye gitti mesela. Caminin içindeki insanlar, imamlar, gıybet, dedikodu ve benzeri bir durum varsa, çünkü en başa gelin. Çünkü sonra da anlatabilir misin? Anladım dedim, anlatacağım. Şimdi. Hani bu şikayet etmedi ya, kalbinde yeşerdi ya, gittiği bir cami olur diye o meclis olsun yani. Orada kişiler konuşurken sorunlarını Allahu Teala'yı şikayet etmeden anlatıyorsa, bazısı aynı cümleyi kurar, şikayet eder, bazısı da sadece sorularına cevap verir. Şikayet etmeden anlatılan yeri arar. Allahu Teala'nın suçlanmadığı yeri arıyor yani. Çünkü şikayet suçlamak ya. Bu diyor mescit de olsa diyor oradan diyor hoşnut olmayabilir diyor. Ama diyor buraya gelen aradığını bulur diyor. Burada diyor şikayet yok diyor. Bak, söylenilen cümleyi bir de doğru anlamak önemli ya. İşte Rabbim razı olsun. Bize de bundan nasihati verdi. Yani anlamamız gereken, evet, hastalıklar, problemler, iflaslar, kavgalar, gürültüler, bilumum türetim. Bunlar olsa bile bir kişi olanı anlatıyorsa bu başka değerlendiriliyor. Ama burada haşa Allahu Teala'yı ya da İslam'ı diyelim suçluyorsa o zaman ikisi çok farklı şeyler.
Bize bu aradaki farkı anlattı. Yani birisini bir şey soruyorsa ondaki problemi söyleyebilirsin. Söylerken şikayet ederek söyleme diyor yani. Sorduğu için mecburen olan konuyu söyle. Bu aynı cümleyi tekrarlasanız kalpten biri şikayet, biri de sadece cevap verme ise bunun bile manadaki ölçüsü, değerlendirmesi farklı diyor. Dışarıdan birbirinize benziyorsunuz. Herkes durumunu söylüyor. Bazıları içinden şikayet ediyor, bazıları içinden sadece bildirimde bulunuyor. Bize de tavsiyesi olan bir durum, sıkıntı varsa bile mecburen sorunca insanlar söyleyin ama şikayet ederek değil diyor. Bu bizim nasihatimiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.